Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde f fonksiyonu şu şekilde verilmiş arkadaşlar. Şu f fonksiyonunu önce bir düzenleyelim. Şurayı mesela çarpanlarına ayırabiliriz. x'e x eksi 3 artı 2 olarak ayırdığımızda e, çarpımları eksi 6 toplamları eksi 1 yani şuradaki e, x'in önündeki katsayıyı vermiş oldu. Demek ki doğru ayırdık. Hemen yazıyorum o zaman. x eksi 3 çarpı x artı 2 bölü aşağıda ne var? x eksi 3 var. Artı diyorum arkadaşlar şu ifadede yine x'e x olarak ayırıyorum eksi 3'e artı 1 olarak ayırdım çarpımları eksi 3 toplamları eksi 2 şuradaki eksi 2'yi vermiş oldu o zaman yazıyorum x eksi 3 çarpı x artı 1 olarak yazdım bunu da bölü diyorum e, paydayı da iki parantezin alacak olursak içeride ne kalacaktır? X artı 1 kalacaktır. Şimdi burada x eksi 3'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Geriye ne kaldı? X artı 2 kalmış oldu. Şurada da x artı 1'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Geriye x eksi 3 bölü 2 kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi şu 2 ile çarpıp e, pay kısmı ile toplayacağım. 2 ile x'i çarptım. 2x. Bir tane x de burada var. 3x oldu. 2 çarpı 2, 4. 3 çıkardım. 1 kaldı. 3x artı 1 bölü 2 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. E, fx'i bulduk. Peki bize ne demiş? Bize demiş ki limit x 3'e giderken fx. Yani aslında bu ne demektir? f3 demektir. Eksi. Limit x eksi 1'e giderken fx. Bu da f eksi 1 demektir arkadaşlar. f3 ne demek? x yerine 3 yazıyorum burada. 3 çarpı 3 artı 1 bölü 2 eksi. x yerine eksi 1 yazıyorum. 3 çarpı eksi 1 artı 1 bölü 2. 3 çarpı 3 9. 1 de buradan 10 geldi. 10 bölü 2'den 5 oldu. 3 ile eksi 1 çarptım. Eksi 3. Eksi 3 artı 1'den eksi 2. Eksi 2 iki bölü 2'den de eksi 1 geldi. Yani 5 eksi eksi 1 oldu burası. Eksi eksiden artı geldiği için 5 artı 1'den 6 olur. Cevabımız Ceyhan seçeneği. K bir gerçel sayı olmak üzere K, e, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı g ve h fonksiyonları için limit x 3'e giderken gx eşittir. Limit x 3'e e giderken hx eşittir k demiş arkadaşlar. Bu ne demektir? E, g fonksiyonunda 3'ün yazdığımızda bunun limitini aldığımızdan e, yine aynı şekilde h fonksiyonunda da 3 noktasına göre limit aldığımızda bunlar birbirine eşit geliyor demektir. Limitler birbirine eşit. Şöyle diyelim f ve g fonksiyonlarının fonksiyonlarının 3 noktasındaki limitleri birbirine eşittir. Şimdi bu şu demek midir arkadaşlar? Bu fonksiyonlar direkt birbirini eşittir diyebilir miyiz biz? Mesela f3 eşittir g3 diyebilir miyiz? Kesin midir bu? Kesin değildir arkadaşlar. Neden? Şimdi mesela f fonksiyonu şu şekilde olamaz mı? Şöyle bir fonksiyon diyelim f fonksiyonu arkadaşlar. Ee, şu noktada bir yerde de, şurası şöyle boşluk olsun. Burası da f3 noktası olsun. Şöyle göstereyim hatta. Şurası f3 noktası. Karşısında da ne var mesela? Şurası 4 var arkadaşlar. Şu noktaların devam ettiğini düşünelim. Burada kapandığını ve şuradan da 7'ye eşit olduğunu düşünelim. Şimdi mesela şu şekilde bir fonksiyonu düşünecek olursak limitini alacak olursam 3 noktasına sağdan ve soldan gittiğimizde bizi 4'e götürdüğünü görüyoruz. Ama bize f3 noktası sorulursa sonuç 7 olur. Limitini sorsaydı değer limiti 4 olurdu. Ama bu noktayı sorduğunda çünkü burasının içi boş şuranın içi dolu olduğu için biz 7'yi alırız deriz arkadaşlar. Bundan dolayı aynı şeyi mesela bir de G fonksiyonunu düşürelim tamam mı? Yine aynı 3 noktasında G fonksiyonu da şöyle bir fonksiyon olsun. Şurası yine içi boş olsun mesela. 3 noktası. Ee, şurada da nereye karşılık gelsin mesela? 10'a karşılık gelsin. Şimdi şurası yine mesela 4 olsun arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? 3 ee, noktasında sağdan ve soldan baktığımızda 4'e doğru götürüyor bizi. Yani limitimiz 4'tür. Ama... Direkt biz burada G3'ü yazacak olursak 3 noktasının kapalı olan yer neresi burada? 10 noktası değil mi? G3'ün 10'a eşit olduğunu gördük. Limitler eşit. Bak limit burada kaç? Limit 4. Aynı şekilde burada da limit ne geldi? 4 geldi. Ama F3 noktası burada 7 olarak burada da 10 olarak verilmiş olabilir. Böyle bir ihtimal olabileceğinden tabi olmayabilir. da bilir. Mesela direkt buranın içi kapalıdır. Burada deriz ki mesela bunlar F3 ile G3 birbirine eşit oluyor diyebiliriz ama olmayabilir. Bize ne demiş? Kesinlikle. Böyle böyle bir ihtimal söz konusu olmaması lazım. Kesin bir şekilde doğru olması lazım. O yüzden bunu kesin olarak kabul edemediğim için eliyorum. Şuraya baktığımda arkadaşlar e, limit x 3'e giderken gx eksi hx eşittir 0 demiş. Şimdi burada bunların limitlerini birbirinden çıkar diyor. Biz ne demiştik? Bunların limitleri birbirine eşit. Mesela bunun limiti şurada vermiş hatta k'ya eşitse bunun limiti de k'ya eşittir. E k'dan k çıkarınca sonuç 0 olacaktır. Buradaki ifade doğrudur. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi üçüncüye baktığımda limit x 3'e giderken e, h x bölü gx demiş arkadaşlar ve sonucun 1'e eşit olduğunu söylüyor. Bunlar nasıl birbirine bire eş eşit olur arkadaşlar? Aynı olursa 1'e eşit olur. Yani hx ile gx'ten aynı ifade gelirse sonuç 1'e eşit olur. Şimdi peki h3 bölü g3 için bunlar aynı değer diyebiliyor muyduk biz? Aynı değer diyemiyorduk değil mi? yani %100 aynı değerdir diyemiyorduk. Şuradaki grafikteki bir düşünün mesela. Burada birinin 7'ye eşit olduğunu düşünün birinin 10'a eşit olduğunu düşünün. Böyle bir şey söz konusu olabilir demiştik biraz önce zaten. Dolayısıyla Ben bunları kesinlikle 1'e eşittir diyemem. Olabilir de olmayabilir de. Bundan dolayı Bunu eliyorum. Cevabım yalnız 2'den bursa seçeneği oldu. Burada bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Demiş ki gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir demiş arkadaşlar. Şimdi sürekli olması için mesela bir noktasında sürekli mi bakalım. Süre, sürekli olması için x 1'e soldan gidiyorken e, f 1 ile sağdan gidiyorken f 1 birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda bunlar f 1 noktasındaki değere de eşit olmak zorundaydı. Şimdi 1'e soldan gidiyorken şu yukarıdakini kullanmamız gerekiyor. x yerine 1 yazalım orada. 5 çarpı 1 eksi 4 geldi. Eşittir diyorum 1'e sağdan gidiyorken de ortadaki denklemi kullanmam gerekiyor. X yerine 1 yazdığımızda A çarpı 1 eksi B gelmiş oldu. F1 zaten 1'e eşit olduğunda aynı zamanda bunu kullan demişti. A çarpı 1 eksi B aslında yazmasak da olurdu. Şurada aynı şey gelmiş oldu. Şimdi 5 eksi 4'ten burası 1 geldi. A eksi B eşittir 1 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bu bir kenarda dursun bakalım. Şimdi 4 noktasındaki sürekliliğine bakalım. Limit X4'e soldan giderken F4 diyelim. Eşit olmalı. Limit X4'e sağdan giderken F4 diyelim ve bunlar da yine eşit olacaktır. F4 değerine. 4'e soldan gidiyorken şu ortadakini kullanmamız gerekiyor. X yerine 4 yazacak olursak 4A eksi B olarak geldi. Eşittir diyorum. 4'e sağdan gidiyorken de şuradakini kullanmam gerekiyor. Burada X yerine 4 yazdığımızda 2 çarpı 4 eksi 3'ün karesi olarak geldi. Eşittir f4. 4'e eşit olduğunda yine bunu kullan demiş. Dolayısıyla yine 2 çarpı 4 eksi 3'ün karesi olarak geldi. Aslında bunu yazmamızın yine bir manası yok. 2 çarpı 4 8. 8 eksi 3'ten 5 geldi. 5'in karesi 25. Yazıyorum. 4a eksi b eşittir. 5'in karesinden 25 olarak geldi. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada şöyle bir şey yapılabilir. Birinciyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. 4A eksi A'dan burası 3A geldi. Eksi B artı B'den B'ler gitti. 25 eksi 1'den de 24 gelmiş oldu. İki tarafı da 3'e bölecek olursak A eşittir 8 olarak gelir. A yerine 8 yazarsak 8 eksi B eşittir 1 oldu. B'nin de buradan 7 geldiğini görebiliyoruz. Bu ikisinin toplamını istiyor bizden arkadaşlar. Yani 8 artı 7 istiyor. Bu da 15 demektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere. Gerçek sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde. Arkadaşlar F ve G fonksiyonu gördüğünüz gibi tanımlamış. X giderken A'ya Fx ve X giderken B'ye Gxc'ymiş. A, B, C toplamı en az kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar şöyle konuşalım. Şimdi şu gördüğünüz ifade fx a'ya giderken fx a'ya giderken limiti var ise arkadaşlar yukarıyı çarpanlarına ayırdığınız takdirde x eksi 5 ve x artı 3'dür. Peki burası x eksi a bu a 3 de olabilir bu a bu a eksi 3 de olabilir bu a 5 de olabilir arkadaşlar 5 de olabilir hangisi olacağına karar vereceğiz. Şimdi toplamları en az kaçtır diyor ya bizim. Peki a'yı biz eksi 3 kabul etseydik mesela o zaman limit x giderken eksi 3'e o zaman x eksi 5 çarpı x artı 3 paydada da x artı e, x artı 3 olurdu ve bunlar birbirini götürürdü. Şimdi eksi 3'ü yazardınız eksi 8 olurdu. Eksi 8 olurdu bakın. Peki diğerine baksak arkadaşlar limit limit a'yı 5 kabul edersek biz a'yı 5 kabul ettiğimiz takdirde arkadaşlar bakın a'yı 5 kabul ediyoruz a 5 kabul edersek şayet x eksi 5 x artı 3 ve paydamızda da x eksi 5 bunlar birbirini götürürdü 5 yazardık 8 olurdu yani a eksi 3 olursa sonuç eksi 8 5 olursa sonuç 8 olur eksi 3 olup sonucunda eksi 8 olmasını tercih edelim yani a'ya arkadaşlar eksi 3 diyelim B7 eksi 8 diyelim. Şey C7 eksi 8 demiş olalım. Yani sonuçta eksi 8 çıkmış olsun. Ve şurada getirip yerine yazıp şimdi buradan da G'de B. Bak limit G ye x derken B'ye G ye x diyorsa bu polinom fonksiyonu olduğu için direkt yerine yazabilirsiniz. G'de B eksi B kare artı 1. E bu da madem eksi 8 olacaksa arkadaşlar. Buradan ne yapacaktır? B kare eşittir 9 olacaktır. B eşittir buradan 3 ya da eksi 3. Biz de bunu eksi 3 alırız ki ee, en küçük sayıya ulaşmış olalım. Birbirine farklı dememiş zaten burada. O zaman a'nın b'nin ve c'nin toplamı eksi 14 yaparak en az sayıyı bu şekilde bulmuş oluruz. Cevabınız a. a bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu şöyle bir parçalı fonksiyon verilmiş. Demiş ki f fonksiyonunun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta var demiş. Şimdi arkadaşlar iki noktasında sürekli mi bir bakalım arkadaşlar. İki noktasında sürekline bakmak için sol taraftan ve sağ taraftan birbirine eşitliği olmamız lazım. Burada sürekli olduğunu düşünelim tamam mı? İki noktasında sürekli gibi düşünelim. Yani soldan baktığımızda x yerine 2 yazıyorum. Burası a eksi 2 geldi. Ee, x yerine 2'yi sağdan bakarak yazdığımızda ise şu 5x eksi 4'e 2 yazıyorum. 5 çarpı 2 eksi 4 gelmiş oldu buradan da a eksi 2 eşittir 10 eksi 4'ten 6 geldi eksi 2 diğer tarafa attığımızda a eşittir 8 olarak gelir arkadaşlar. Şimdi a yerine 8 yazdığımızda e, şu iki noktasının sürekli iki noktasının sürekli olduğunu gördük. Peki. A yerine 8 yazdığımızda şurayı nasıl etkiliyor? Yani 5 noktasındaki sürekliliğine bakalım bir de arkadaşlar. 5'e soldan baktığımızda burası 5 çarpı 5 eksi 4 olarak geliyor. Sağdan baktığımızda 5 eksi A. A'yı ne olarak kabul ediyoruz? 8 olarak kabul ediyoruz. Bunun karesi artı 12. E 5 çarpı 5 21. Işte 25. 4 çıkardığımızda 21 eşittir diyorum. 5 eksi 8 eksi 3 karesi 9. 9 artı 12'den 21 geldiğini görüyoruz. E bunlar yine birbirine eşit geldi. Dolayısıyla 5 noktasında da sürekli olduğunu söyleyebiliriz. E şimdi biz ne demiştik? Bir noktada sürekli olmayacaktı. Birinde sürekli, birinde sürekli değil olması gerekiyor. Ama ikisinde de sürekli geldi. O zaman ben A'yı 8 kabul etmem arkadaşlar. Bunu eledim. Bu gitti. Peki A'yı nasıl bulacağız? Demek ki A buradan gelmiyor. Hatta şunu da üstünü şöyle Hatta silelim bunu baştan. Şöyle tekrardan göstereyim. Şimdi A'yı şu ikinci ile üçüncüye, yani 5 noktasındaki sürekliliğine bakarken bulalım olur mu? X yerine 5 yazdığımızda burası ne geliyor? 5 çarpı 5 eksi 4 geliyor. Şurada x yerine 5 yazdığımızda 5 eksi 5 e, eksi A'nın karesi artı 12 olarak geliyor. 5 çarpı 5 25, 4 çıkardığımızda 21, 12'yi de sol tarafa atarsak eksi 12 olarak geçti eşittir diyorum. Diğer taraftan da 5 eksi a'nın karesi geldi. Şimdi buradan 21 eksi 12'den 9 gelmiş oldu arkadaşlar. Diğer tarafta da 5 eksi a'nın karesi var. Ee, burada şunu söyleyebiliriz: ee, 5 eksi a'nın karesi 9'a eşitse 5 eksi a ya 3'e eşittir ya da 5 eksi a eksi 3'e eşittir diyebiliriz. Bu ilk değerden a'nın 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada da. A'nın neye eşit olduğunu söyleyebiliriz? 8'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ama 8'e eşit olmaması gerektiğini biraz önceki örnekte zaten gördük. Onu zaten silmiştik. O zaman bunu da direkt eledim. A'nın 2'ye eşit olması gerekiyor. A yerine 2 verdiğimizde şu ikinci ile üçüncü denklemin birbirine eşit olduğunu yani 5 noktasına soldan ve sağdan bakıldığında birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda 5 noktası süreklidir diyebiliriz arkadaşlar. Peki A'yı 2 olarak kabul ettiğimizde şurası ne geliyor bakalım. A'yı 2 olarak kabul ettiğimde 2-x eksi x geliyor. X yerine burada 2 noktasından e, bakacağımız için sürekliliğe 2 yazıyorum. 2-2 olarak gelmiş oldu. Şurada da yine 5 çarpı 2-4 yazdığımızda sol tarafın 0 geldiğini, sağ tarafın 6 geldiğini görüyorum. E, birbirine eşit değil. Demek ki sürekli değil. Hangi noktada sürekli değil arkadaşlar? 2 noktasında sürekli değildir deriz. Bu da bizim istediğimiz şeydi zaten. Birinin sürekli birinin sürekli olmamasını istiyorduk. Biz aynen bu şekilde geldi. Demek ki A kesinlikle 2 imiş. Bunu anladık. Bize neyi sormuş? F-3 artı F4'ü sormuş arkadaşlar. Eksi 3 nerededir? E, 2'den küçük olduğu için şuradan bakmamız lazım. F-3'e. A'yı 2 olarak yazdım. Eksi. X yerine eksi 3 yazıyorum. Buradan ne geldi? Eksi eksi 3'ten artı 3. 2 de buradan 5 gelmiş oldu arkadaşlar. Bir de neyi arıyoruz? F4'ü arıyoruz. f 4 de nerededir? Şu aralıktadır. Burada x yerine 4 yazdığımızda 5 çarpı 4 eksi 4. 5 çarpı 4 20. 4 çıkardığımızda 16 olarak gelir. Bunu da bulmuş olduk. Bu ikisinin toplamı nedir? 16 artı 5'ten 21'dir. Cevabımız Ceyhan. Limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü b eşittir a bölü b demiş arkadaşlar. E, aşağıda bir parçalı fonksiyon vermiş bize. Bize demiş ki x sıfıra eşit olmadığında şuraya eşit oluyor. Şu denkleme eşit oluyor. Sıfıra eşit olduğunda da sonuç 4 oluyor. x eşittir sıfır noktasında süreklidir demiş. Sürekli olması şu anlama gelir arkadaşlar. x sıfıra soldan gidiyorken fx ile e, x sıfıra sağdan giderken fx birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda bunlar da f sıfıra eşit olacaktır demektir. Şimdi sıfıra soldan ve sıfıra sağdan gitmesi demek sıfıra eşit olmaması anlamına geliyor. Ve ikisi de zaten şu olacaktır arkadaşlar. ax çarpı kosinüs x bölü x eksi 3b çarpı sinüs x şeklinde gelecektir arkadaşlar. Şimdi o zaman ayrı ayrı tekrardan yazmama gerek yok. Yani hem soldan gittiğinde şuna eşittir hem sağdan gittiğinde buna eşittir. Peki f sıfır olduğuna sonuç nedir? E, 4'tür. Bunu zaten direkt soruda vermiş bize. Peki burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle ayıralım biz bunları. Kosinüs x bölü x eksi 3b çarpı ax bölü sinüs x eşittir 4 olarak verilmişti. Yukarıda bize bir bilgi verilmişti. E, limit x sıfıra giderken Tabi şunu da yazalım biz burada. Limit x sıfıra gidiyor burada. Sıfıra giderken sinüs ax bölü b şeklinde bir ifade görülürse bunun sonucu e, a bölü b yani şuradaki kat sayılar olarak geliyordu. O zaman şurada sinüs x bölü x sadeleşecektir. Geriye ne kalacaktır sadece buradan? a kalacaktır arkadaşlar. Çok güzel. Şurada da x'i sıfır olarak yerine yazdığımızda kosinüs sıfır bölü sıfır eksi 3b olarak geldi. Çarpı buradan da sadece a gelmiş oldu. Eşittir 4 oldu. Kosünü 0, 1 demektir. Aşağıdan da eksi 3b oluştu. Çarpı a eşittir 4 oldu. İçler dışlar çarpımından a eşittir eksi 12b olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Bize neyi soruyor peki? b bölü a'yı soruyor. O zaman şöyle diyelim. b bölü a'yı yakalamak için hatta ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu yazmadan önce... Eksi 3'ü sadece diğer tarafa atarız. Burası a bölü b eşittir eksi 12 olarak gelir. E, b bölü a'yı sorduğuna göre bunun tam tersidir. B bölü a eksi 1 bölü 12'dir. Cevabımız bursa seçeneği olur. Limit x sıfıra giderken, karekök içerisinde x artı 9 eksi 3 bölü x limitinin değeri kaçtır? X yerine 0 yazdığımızda burası kök 9 eksi 3 bölü 0 e, olarak gelir. Kök 9 3 demektir. 3 üç eksi 3'ten 0 bölü 0 belirsizliği gelmiş oldu arkadaşlar. Bu belirsizliği nasıl yok edebiliriz? Şöyle yok edebiliriz. Şimdi kök x artı 9 eksi 3 vardı. Paydada da 3 x vardı. Şimdi e, kök x artı 9 artı 3'ü hem pay kısmıyla hem payda kısmıyla çarpalım arkadaşlar. Şimdi pay kısmıyla çarptığımızda iki kare farkı oluştuğunu görüyoruz. O zaman birincinin karesi yani kök x artı 9'un karesi eksi ikincinin karesi yani 3'ün karesi. Aşağıdan da ne gelecektir? x çarpı e, kök x artı 9 artı 3 gelecektir arkadaşlar. Burada şimdi kare ile kök gitti. Geriye ne kaldı? x artı 9 kaldı e, eksi 3'ün karesinden burası da 9 oldu. Aşağıda ne kaldı? x çarpı karekök içerisinde x artı 9 artı 3 gelmiş oldu. Artı 9 eksi 9 gitti. Geriye sadece x kaldı. E, x de şu paydadaki x ile sadeleşir. Ne kalır? 1 bölü kök x artı 9 artı 3 gelmiş olur. Şimdi x'in 0'a yaklaşmasını istiyoruz. Dolayısıyla x yerine 0 yazdığımızda burası 1 bölü kök 9 artı 3 olarak gelir. Kök 9 3 demektir. 1 bölü 3 artı 3 olur. Bu da 1 bölü 6'ya eşit olur. Cevabımız Adana seçeneği. Limit x 3'e giderken x kare eksi 4 x artı 3 bölü x kare eksi 6 x limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi x yerine 3 yazdığımızda 3'ün karesi eksi 4 çarpı 3 artı 3 geldi. Payda kısmında da 3'ün karesi eksi 6 çarpı 3 geldi. 3'ün karesi 9, 3 buradan 12, eksi 12 de burada 0 gelmiş oldu. Payda kısmına bakıyorum 3'ün karesi 9, eksi 6 ile 3'ü çarptım. Eksi 18 yani 0 bölü eksi 9 olarak gelir. Bu da 0 demektir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Limit x pi bölü 3'e giderken sinüs x çarpı tanjant x bölü x eksi e, pi bölü 6 demiş. Şimdi arkadaşlar x yerine pi bölü 3 yazdığımızda burası sinüs pi bölü 3 çarpı tanjant pi bölü 3 bölü. Aşağıda da pi bölü 3 eksi pi bölü 6 olacaktır. Şimdi şurayı payda eşitleyeceksek, e, eşitleyecek olursak burada bakalım ne geliyor. Şimdi sinüs pi bölü 3 ne demek? Pi bölü 3 bir defa 60 demektir. Yani burası sinüs 60 çarpı tanjant 60 bölü 2 pi eksi pi'den pi geldi. Paydamız da 6, pi bölü 6. Şimdi sinüs 60 arkadaşlar kök 3 bölü 2 demektir çarpı diyorum. Tanjant 60 da kök 3 demektir. Aşağıda da pi bölü 6 var. Şimdi kök 3'lerin çarpımından kök 9 dışarı 3 diye çıkar. 3 bölü 2 bölü pi bölü 6 olarak geldi. Birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Buradan da şu 6 ile 2 sadeleştiğinde 3, 3 çarpı 3'ten 9, 9 bölü pi olarak gelir. Cevabımız Adana seçeneği olur. Limit x 5'e giderken 6 eksi kök içerisinde a eksi x bölü x eksi 5. Limitinin var olabilmesi için a değeri kaç olmalıdır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada x yerine 5 yazdığımızda yukarıdan 6 eksi kök içerisinde a eksi 5 geldiğini görüyoruz. Aşağıda da 5 eksi 5 geldiğini görüyoruz. Yani aşağıda sıfır geldiğini görüyoruz. Şimdi eğer yukarıdan bir sayı gelse, sayı bölü sıfırdan sonuç ne olacaktır arkadaşlar? Tanımsız olacaktır ve burada limit olmayacaktır. E, limit burada nasıl olabilir arkadaşlar? Şöyle olabilir. Eğer yukarıda yukarısı da sıfır olursa. Burası belirsiz olur. Belirsiz olduğunda da bu belirsizliği yok etmek için işlemler yapmaya başlarız. O zaman tek yolu var bunun limitinin olması için yukarının sıfır gelmesi. Hemen yazıyorum 6 eksi kök içerisinde a eksi 5 sıfır olmalı. Şu kök içerisindeki a eksi 5'i diğer tarafa attım. E, artı olarak geçti. İki tarafın karesini alalım burada arkadaşlar. Hem şuranın karesini alıyorum. Ben buranın karesini aldım. 6'nın karesi 36'dır. Buradan da a-5 gelir. Eksi 5'i diğer tarafa attım. Artı 5 olarak geldi. 36 artı 5'ten 41 oldu. Cevabımız Bursa seçeneği. Burada bize bir parçalı fonksiyon vermiş arkadaşlar. Demiş ki bu fonksiyon gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre b kaçtır demiş. Sürekli olması soldan bakıldığında ve sağdan bakıldığında birbirine eşit olması ve o noktadaki değerinin de bunlara eşit olması gerekiyor. Yani sağdan baktığımızda arkadaşlar x yerine 1 yazarsak a artı b geldiğini görüyoruz bu eşit olmalı soldan baktığımızdaki haline. Soldan baktığımızda da en altta birden küçük olduğu duruma bakıyoruz. X yerine 1 bir yazdığımızda 1'in karesi artı A'dan 1 artı A geldiğini görüyoruz. Bu da neye eşit olacaktır? X'in 1'e eşit olduğu yere eşit olacaktır. Yani 3'e eşit olacaktır bunlar. Çok güzel. Şimdi ilk eşitliğe bakalım arkadaşlar. İlk eşitlikte daha doğrusu önce ikinci eşitliğe bakalım. Bu daha rahat olacak sanki. 1 ee, artı A'dan 3 geliyorsa A'nın 2 geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi İlk eşitliğe bakalım arkadaşlar. Şuna bakalım şimdi bir de. burada zaten A'ların ortak olduğunu görüyoruz. B'den de ne geldi? 1 gelmiş oldu. A eşittir 2, B eşittir 1. Bize B'yi sormuştu. Cevabımız Denizli. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı kümesi üzerinde sürekli olan bir f fonksiyonu demişim. Şimdi arkadaşlar x a'dan küçük olduğuna şunu kullan diyor e, A'dan büyük olduğunda şu ortadakini kullan diyor. Şimdi sürekli olması demek A noktasına göre sürekli olması demek e, soldan ve sağdan bakıldığında birbirine eşit olması gerekir. E, A'dan küçük olduğunda üsttekini kullanıyorum. Direkt 10 yazdım arkadaşlar. A'dan büyük olduğunda da şurayı kullanıyorum. X yerine 3, x yerine a yazdığımızda 3a 2 olarak gelir. Eksi 2'yi sol tarafa attım. Burası 12 eşittir 3a oldu. İki tarafı 3'e böldüğümüzde a eşittir 4 olarak geldi. Şimdi B noktasına göre bakalım. Şimdi sürekli dediğine göre B noktasında da sürekli olması lazım. B'den küçük olduğunda ortadakini kullan demiş. B'den büyük olduğunda alttakini kullan demiş. Ee, şimdi şurada gidip x yerine B yazdığımızda arkadaşlar 3B-2 gelir. B'den büyük olduğunda da şunu kullanıyorduk. X yerine B yazdığımızda burası B kare eksi 3B artı 3 olarak geldi. Peki. Buradan da B'yi bulmaya çalışalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. 3B'yi diğer tarafa atalım. Burada 0 kalsın. Şurası B kareydi. 3B buraya eksi 3B olarak geçti. Burada da eksi 3B vardı. Yani dolayısıyla eksi 6B oldu. Eksi 2'yi diğer tarafa attım. Artı 2 olarak geçti. 3 de buradan 5 olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. B'ye B olarak yazalım. Şurayı da eksi 5'e eksi 1 olarak yazdığımızda çarpımları artı 5 toplamları şuradaki eksi 6'yı vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle diyebiliriz. Burası b-5 çarpı b-1 eşittir 0 demektir. Sonucun 0 olması için ya burası 0 eşit olacak ya burası 0 eşit olacak. Yani b eşittir 5 ve b eşittir 1 olmak üzere 2 tane değer geldi. Şimdi biz a'nın 4 olduğunu biliyoruz. Şurası 4, 4. Şimdi ben buraya b'ye 1 desem. E 4'ten büyük 1'den küçük böyle bir şey olabilir mi olamayacağı için b'nin 1 olması durumunu eleriz 5 diyebiliriz ama değil mi 4 ile 5 arasında diyebiliriz daha sonra şurayı da 5'ten büyük olduğu durum olarak gösterebiliriz b 5 oluyor demek ki a'yı 4 bulduk b'yi 5 bulduk toplamlarını istemişti toplamları denizli oldu.